Merhabalar sevgili Yengeç Burcu, on beş Mayıs iki bin yirmi üç haftası kahve falınız ve tarot kartınızla karşınızdayım değerli dostlarım. Sizler de şu an hazırsanız sizler için niyetlendim, ben kapattım fincanı ve siz değerli arkadaşlarım için yorumlayacağım. Sevgili yengeçler için neyse haliniz çıksın falınız diyerek evet sizlere de göstereyim. Evet sevgili Yengeç Burcu, dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz, dilerseniz Instagram'da çekilişe katılabilirsiniz. on dokuz Mayıs günü kazanan talihliyi açıklayacağım sevgili dostlarım. Uçurum, riskli bir hamle yapmak üzere, üzeresin sevgili Yengeç Burcu. İmajını yanlış bir hamle sonucunda zedeleyebilirsin. Aman dikkat et, çok iyi düşün kararında. Özellikle bundan sonrası için bu almış olacağın karar çok etkili olacak yaşamında. Çok sağlam adımlar atman gerekiyor. Yani riskli bir işe mi, riskli, riskli bir para olayınız mı var? Neyse alacağınız karar çok dikkatli atılması gerekiyor. Siz de bunun farkındasınız zaten riskli olduğunu. Ortaya çıkanlar var. Kazanmama nedenini öğreniyorsun. Neyi kaybettin sevgili Yengeç Burcu? Bir yarışmayı, bir sınavı mı kaybettin? Bir mahkemeyi mi kaybettin? Bir şeyleri kaybetmiş gibisin. Üzgünsün, gözyaşların var. Kaybetme nedenin başka kişiler. Ve bu kişiler aslında senin kaybetmeni isteyen kişiler. Ve neden kaybettiğini aslında bu kişilerin kendi ağzından duyacaksın sevgili Yengeç Burcu. Bu olayı kendilerinden öğreneceksin ve bu kaybettiklerini tekrar kazanmak için bu hafta yeniden harekete geçiyorsun. Duydukların seni gerçekten şaşırtıyor. Boşandınız mı? Yeniden mi evlenmeyi düşünüyorsunuz sevgili Yengeç? Ya da yeni bir evlilik mi yaptınız? Aranız mı açık? Ama iyileşme var. Hemen karar vermeyin bu birliktelik için lütfen. Hemen karar, kestirip atmayın. Hayatınızdaki kişi, eşiniz, beraberliğiniz, aynı çatı altındasınız çünkü birlikteliğiniz kendini affettirecek. Bir düzelme var. Bakın palyaço çıkmış.
Bir erkeğin hastalığıyla ilgili, rahatsızlığıyla ilgili üzülüyor gibisin sevgili Yengeç Burcu. Merak etme, inşallah iyileşecek. Tekrar aranıza dönüyor. Bir ilerleme var, bir imza atacaksınız ve bu imzadan sonra hayatınızın akışı değişiyor. Neyle ilgili bir imza ya da bir neyi atacaksınız, bir sözleşme mi, bir anlaşma mı? Sizi başka bir yerlere götürüyor. Mekan değişikliği yapıyorsunuz bu sözleşme imzaladıktan sonra. Bir tayin, bir atama, yani bir ilerleme, hatta kazancınız da bu anlaşmayı, belki de iş anlaşmasıdır, bilemiyorum. Neyle ilgili bir sözleşme yapıyorsanız ilerleyeceksiniz. Bir şeyleri fark edeceksin bu hafta sevgili Yengeç Burcu. Gözden kaçırdıkların çok fazla. Özellikle para meseleleriyle ilgili o kadar hızlı olaylar var ki bilmedikleriniz. Hane içerisinde parayla ilgili bir para konusu var, para mevzusu var. Çivi çıkmış, duygularınız çok yaralanmış. Akrabalar arasında mı yaralandı bir para meselesi yüzünden? Ama olaylar o kadar zincirleme hızlı ilerliyor ki. Bakın baston çıkmış, hatta bu para size çok hızlı gelecek. Karlı da bir işe mi yatırım yapacaksınız bu parayla? Böyle bir düşünceniz var. İki erkek çıkmış sevgili Yengeç Burcu. Bu iki erkek sizi düşünüyor. Hayalinde bir para var. Bu para size gelecek. Hayalinizi kurduğunuz para. Size ulaşmayan para. Ve çiçek var. Bakın bu olayı da kutluyorsunuz artık. Bir kaybını bulacaksın sevgili ikiz Yengeç Burcu. Bir kay- kayıp mı? Eşya mı? Para mı kaybettiniz? Onu bulacaksınız bu hafta. Bu olay aydınlanıyor artık. Yani kaybınızın ne kaybettiyseniz o olay artık aydınlanacak. Her şey ortaya çıkacak.
Bir de böyle dedikoducu birisi var. Sürekli laf taşıyan. O kişiyi de artık bu hafta çözeceksiniz. Sizin hayatınızı karartan, arkanızdan iş çeviren kişiyi çözeceksin. Sevgili Yengeç Burcu. Bir kadından da destek alacaksınız. Bir arzunuzu, bir niyetinizi gerçekleştirmenizi sağlayacak. Onun o, çevresi ya da saygınlığı, itibarı bilemiyorum artık. Onun sayesinde, çevresi sayesinde de ilerleyeceksiniz. Bakın top çıkmış. Bu sizin yükseliyorsunuz, yükseldiğinizi gösteriyor. Bir hayaliniz var. Uğraşmamış olduğunuz bir hayaliniz. Yeniden deneyeceksiniz bu hayalinizi ve bu kadın arkadaşınız sayesinde onun zamanının geldiğini gösteriyor. Yaşam biçiminizi değiştirebilirsiniz. Gelirinizde bir artış bu hanımefendi sayesinde ve yaşamınızda ya da konfor alanınızda bir değişiklik ve hızlı bir değişiklik gerçekleşiyor. İsteğiniz her an gerçekleşebilir. Arzunuz sevgili Yengeç Burcu. Bu hafta konuştuklarınıza dikkat edin. Konuştuğunuz her kelime ve söz başınızı derde sokabilir. Eşinizin ailesiyle ilgili bir para meselesi var. Bir çekişme var aile içerisinde. Bu, bu da tabii ki evliliğe yansıyor. Bu hafta biraz daha fazla yaşayabilirsiniz bunu. Üzerinize gelebilirler. Ya da bu oğlunuz ya da kızınız da olabilir tabii ki. Dünürünüz de olabilir. Onlarla ilgili sıkıntılar var. Bir de kız bebek var. O haberi alıyorsunuz sevgili Yengeç Burcu. Devletten de bir haber alacaksınız. Ya da iş haberi bekliyorsanız sevgili Yengeç Burcu, bu haber sizi mutlu edecek. Bakın dere çıkmış. Güzel bir haber diyor. Olumlu bir haber alacaksınız. Devletten beklediğiniz bir haber varsa sevgili yengeçler. Evet, kartınızı da seçelim sizler için.
Evet, ben seçtim yengeçlerin kartını. Hazırsanız çeviriyorum. Evet, bir kutlama diyor sevgili Yengeç Burcu. Bu kutlama bir sevinç kutlaması diyor. Bir mutluluk yaşayacaksın bu hafta. Ve bu mutluluk aslında bir başlangıç olacak senin hayatında. Yeni bir başlangıç yapacaksın. Ne ile ilgili bir kutlamaysa uzun süredir beklediğiniz bir haberi de aldıktan sonra da kutlayabilirsiniz. Mutlu haberler alacağınız bir hafta olacak inşallah sizler için sevgili yengeçler. Güzel kutlamalar yapacaksınız ya da böyle bir ortamda bulunma, bulunacaksınız. Böyle bir davete katılacaksınız. Keyifli bir hafta olacak sizin için sevgili yengeçler. Sevincinizi ve mutluluğunuzu, mutlu haberlerinizi paylaşacaksınız diyor çevrenizle. Her şey gönlünüzce olsun. İyi haftalar diliyorum. Hoşçakalın.